Oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, bu oyun saçma. Çok saçma bir oyun. Ve çok karanlık bir oyun. Neden? Aa. Ha, gece bir. Arkadaşlar, bakın Shrek. Güzel değil mi? Bu niye grafikleri bu kadar kötü? Hatta hep bunun grafikleri ne oluyor lan? Lan. Aa, bu oyun merhaba arkadaşlar, ben Windows'ta. Bugün Shrek Otel'inde 5 gece oynuyoruz. Neydi? Arkadaşlar, ben bir iki oyuna baktım. Grafikleri çok kötü. Arkadaşlar, yani bakarsanız çok kötü olduğuna görebilirsiniz Shrek. Ona öyle bakma. Kırarım o gözünü. Ne alakası yalnız? Müzik var. Kapılar nereden gideceğim ben? Buradan mı? Allah Allah. Shrek. Nereden gideceğim? Şöyle bakayım. Ama bak Shrek. Shrek, burası açılmıyor. Shrek.
Hi, can I get a room for 5 nights?
Nasıl bir ses ya?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Arkadaşlar, şeyin ağzı niye öyle yalnız? Tamam hadi. Açılmıyor bu Shrek. Shrek.
I said we have an empty room on the second floor.
Tamam abi Kızma. Tamam hadi. Adam nerede ben? Ha. Ne? Nasıl bir kapı gıcırdama sesi? Lan eşek. Eşeğe ne yaptın lan? Şeytan. Sana buradan bir kafa atarım var ya. Eşekten daha beter olursun. Küçük parmağım. Bir altın parmağı var senin. Üç. Şuna hakkım bu kadar küçük ya. İyi. İyi. Ne saçma bir ses arkadaşlar. Anam korktum. Çörek adam. Zencefil adam. Hop, zencefil ver lan onu.
Hey, are you okay?
Hi, I work here. Just cleaning up a mess it up.
Arkadaşlar, bu şeyleri çok saçma.
Ay beni de al, beni de bekle, beni de bekle. Ben de bekle zencefil adam. Beni de bekle. Ha, beni beklemedi. Çok kötü biri bu zencefil ben. Şöyle, arkadaşlar böyle daha fazla değişik oyunlar gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın. İstediğinizi belirtin. Burada kim var? Burası benim var. Kitle.
I need to take a dump before sleep.
Tamam. Ben uyumuyordum ki. Dump ne demek? Bekle bakayım.
I need to take a dump before sleep.
Bakın istiyorsun, tuvalete mi gitmek istiyorsun? Anlamadım bir şey. Arkadaşlar bu adam ben olduğuma göre anlamadım ne yapacağım. İ, I, I. Ve İ. Arkadaşlar insan ağzıyla kapı gıcırdaması mı yapar?
Excuse me, where is the toilet?
Ya evet, tuvaletmiş. Tuvalet nerede? Pardon.
The toilet is over there.
Tuvalet orada mı? Ben daha demin açamamışım.
Don't you dare pissing on the walls.
Niye öyle bir şey yapayım? Hani ağzını siz boş verin. Ben çevirip koyarım. Hatta olmaz. Hayır olmaz. O nereden basılıyor? Aman. Ben basılmıyor. Şuraya sifon koymuyor musun? Bilmiyorum. İ. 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 İşte bu arada bu oyunun ikincisi birincisinde oynamamı istiyorsanız yorum ve like işte. İ. Kapı sesi ne güzel ya. Burada uyuyorum. Ne oldu? Shrek beni kaçırdı mı o kapı sesi? Shrek? Ben buradan nasıl? Anam çörek adam. Çörek adam? Çörek adam mıyım? Zencefil adam mı? Şimdi senin adın zencefil adamdı. Ver onu. Efendim?
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Yo. Benim ne suçum var? Arkadaşlar diyor ki tuvaleti temizle diyor. Bak ben amele miyim? Ben amele miyim? Ben amele miyim? Amele miyim? İşte Shrek bizi amele yerine koyuyor. Arkadaşlar o benim suçum yoktu. O sifon koymamıştı.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Tamam temizliyorum. Zencefil. Ver onu. Ağlama. Ağlama. Ağlama hadi ağlama. Ama. Bir nedir? Çok sinir oldum arkadaşlar bu diye. Ben tuvaleti temizlemedim. Temizlemiyorum. Kilitlendi üstüme kilitledi. Arkadaşlar üstüme kilitledi.
Arkadaşlar adam tuvaleti hiç kirletmiş açabilir miyim? Ama bak daha temizlenecek bir yer yok ki bu güzel tuvalette. Ne temiz tuvaletim varmış bir Shrek'sin de. Daha temizlenecek bir yer bulamadım. Ama açmanı istiyorum senden. Aç artık güzel. İyi iyi. Bak. Bu ekran dönmüyor. Benim bu ayarlarla illa da oynamam lazım. Evet bak daha güzel. Bu da başka bir şey miydi lan? İşte doğru bir şeymiş. Şimdi sıfır çekince de işte. Adam bak şeyin içeride. Shrek. Bak bana bak bana. Senin yerim Shrek. Bana niye öyle şeytan gibi bakıyorsun? İyi iyi. Bakın şimdi ne? Ne bakın şöyle. İyi iyi. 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 Eşek Shrek sana ne yapmış be? Eşek ağzında ne var senin? Aa, aa. Eşek be, Shrek seni yok etmiş. Lan!
Who was that?
Bir tane sıkı geçti Keloğlan'a benzeyen. Gördünüz mü görmediniz mi? Aa, ekran döndü. Keloğlan gelmiş. Nereye gittin bu oğlan?
I don't feel sleepy.
Uykum yok.
Maybe I should take a look at the paintings.
Sen resimlere mi bakmak istiyorsun? Gel resimlere bakalım. Bu ne? Shrek'in babası mı bu acaba? Shrek'in babaannesi mi? Lan niye hapşırdın?
Oh no, what have I done? I should do something.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Aa! Arkadaşlar tekrar geldim yatağa.
I don't feel
Uyumuyor bakın. Uyumuyor.
Maybe I should take a look at the paintings.
Diyor ki tabelalara bakmak istiyorum. Tabelalara değil. Painting yani resimlere bakmak istiyorum diyor. Arkadaşlar zaten buradan Shrek geldi. Arkadaşlar ben diyorum ki bu tabloyu odama koysam, odamda saklasam ne olur acaba? Odam da çok büyük arkadaşlar. Odamda saklasam acaba Shrek benim yaptığımı görmez mi? Daha demin koştum koştuğum için benim yaptığımı sandım. O zaman resmi odama saklayacağım. Arkadaşlar bu anlamsız bir yere bir şekilde jumpscare yedim Shrek'ten.
Bakın arkadaşlar. Koşmayacağım. Onu odama saklayacağım. Oraya koşacağım. İnşallah kapıyı kapatmamışımdır.
Oh no, what have I done?
Arkadaşlar ben besmelemi çekiyorum.
I should do something.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, that was close. Who could it be?
Efendim şey.
Hi, how could I help?
Efendim. Nasıl şarjında musun?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Üst kattan ses mi duyuyor? Ben ses duymadım.
I didn't hear anything.
Are you sure?
Sen öyle mi diyor?
Yes, everything is fine.
All right.
Tamam diyorum.
Good night then.
İyi geceler diyorum ona. Duyuyorum. Aslında arkadaşlar, aslında resmi çok kötü yaptım. Ama hiçbir şey olmadı. Ne oldu? Ama ben şikayet ediyorum. İspiyoncu. İspiyoncu. İspiyoncu köp. İspiyoncu zencefil. Ne bakıyorsun? Ben bir şey yapmadım. İspiyoncu seni. Ben yaklaşınca ispiyonlamıyorum ama ispiyoncusun sen. Arkadaşlar bir tane akım yok mu ya? Bu akım değil mi ya?
I feel very hungry. I should go to the food court.
Ben çok mu acıkmışım? Nerede kafeterya? Kafeterya nerede? Burası kafeterya değil. Aa, burasıymış kafeterya. Yemek yeme yeri. Aa, Keloğlan. Kedi sen kilo mısın? Biz de yiyeceğim ben.
I want to sit down and eat my food.
Tamam. Ben buraya oturmasam. Arkadaşlar bu şey değil mi? Bir tane akım var ya. Böyle bebek koyuyorlar. Babaannem gittiğinde babaannem diye. İşte, buraya oturmasam olmaz mı? Ben Keloğlan'la karşılıklı yemek yemek istemiyorum.
Hey, how are you doing?
Ha iyi sen iyi. İyi, iyi. Arkadaşlar inşallah bunu bütün oyunlardaki gibi teklemez. Tekledi. Arkada Minecraft yeme müziği var. Bak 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 tipe bak tipe bak, çok yakışıklı. Kedi. Ben bir tane daha yemek yiyeceğim. Hamburger yiyeceğim. Yok vermiyor. Shrek. Ben bir şey yapmadım. Ne bakıyorsun bana öyle? Bak. Acaba burada ne var ya? Bak buraya açılmıyor. İşte ben bunun birkaç videosunu seyrettim. O da ne olduğunu birazcık biliyorum. Ne olduğunu düşünüyorum. Bak şey bak. Şey görünce üzülüyorum ya. Şey çok kötü şeyler yapmış. Kafasından kelle paça yapmamış bile. Kafasını sadece öyle şey yapmış. Hadi uyuyalım. Arkadaşlar ilk defa Shrek'ten korktum. Ben Shrek'ten jumpscare yerim.
Bak yine beni Shrek ayaklarımdan sürüyor. Shrek nerede? Ben bir tık gerildim ama. Yine de besmelemi çekiyorum, Shrek yok. Hala ama dil terk mi ettin Shrek? Direkt terk edip Shrek acaba nerede? Bak burada çıkmaz karşıma. Bence bir anda karşıma Shrek çıkacak. Bak buradan çıkacak. Evet.
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Senin güzel Grandpa'nın resmine ben mi bir şey yaptım ya?
I have had enough of your troubles.
Ya ben arkadaşlar diyor ki
Now you must pay this off by working a night shift. Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
kutuları taşırsan bir gün daha burada kalabilirsin diyor. Beni amele gibi çalışıyor arkadaşlar. Ben size derim. Beni amele olarak görüyor derim. Başını ararım. Acaba buraya mı götüreceğiz? Bakın ben başından beri yani amele gibi çalıştırıyor derim. Yani amele yerine koyuyor çünkü bu şey. Amelen değilim. Köpek kedisi. Evet. Oradaki balta neydi? Babaannem inşallah oradaki dedenden yadigardır. Beni doğramak için değildir. Kaçlar? Anam kal.
Hey, how are you doing?
Nasılsın?
Hello.
Ben nasıl?
I'm fine.
İyiyim, sana yardımcı olabilir miyim?
Do you need any help?
Thanks. It would be great if you could bring a box upstairs.
Teşekkür ederim. Kutuları taşımama yardım eder misin derim. Hop hop. Onu kaparım ama. Arkadaşlar. Merhaba Shrek. Kale nereye gidiyorsun? Kale gitmedin değil mi? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Çok güzel bir tipin var.
Good boy. Now you can go sleep.
Ya adam dedi o bana. Karl. Adamın acaba ismi Karl mı? Ben ona Karl diyeceğim ama. Shrek. Sen bana nasıl öyle bakabiliyorsun? Shrek bak. Böyle baktığını anlayabiliyorum da nasıl böyle bakabiliyorsun? Böyle arkana bak bak. Bakmış bu Shrek. Ben derim başına derim şeytan dedim ben. Sen 2 dakika şöyle hızlı hızlı. Arkadaşlar Shrek tam böyle. Ya niye gidiyorsun? Niye kral? Hayır. Arkadaşlar ben oynamıyorum. Videonun devamını izle. Ne gece yarısı? Ne gece 12? Gece yarısı 0.
Arkadaşlar ben burada hiç... Arkadaşlar yine Shrek'ten ben de jumpscare yiyeceğim. Artık Shrek'ten jumpscare yemekten sıkıldım. Ben Shrek'ten jumpscare yiyeceğim. Çok sıkıldım ama. Arkadaşlar devam edeceğim. Korkunun eceli faydası yok. Zaten Shrek'ten jumpscare yiyecek olsam bile. Ay Shrek bana jumpscare attı değil mi? Atmamış. Arkadaşlar ben oynayamayacağım. Arkadaşlar saçma bir oyundan nasıl korktuğumu anlamadım. Saçma sapan bir oyun oynuyorum. Getirseniz dünyanın en korkunç oyununu korkmam. Ama Shrek'in otelinde 5 gece oyunu niye bu kadar korkunç? Hayır, niye bu kadar gerilimli bir oyun? Ya ben onun müziğini ses kısım. Bu iyi sesinden... Aa bak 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 bak. Ben niye müzik kısım? Allah'ım ya Rabbim, ben müzik... Lan ne oluyor? Ya bunu aşağı çeksem, müziği kıssam ama bak. Telefonun sesini kısam. Ben buradan çıkarsam ne Shrek beni yiyecek ama ya. Ya bak bana çıkıyorum. Ama bakamam. Arkadaşlar ben oynamıyorum. Gidin başka YouTuber'lardan seyredin. Ben yokum bu olayda. Yürüyeceğim arkadaşlar. Şuraya yürüyeceğim. Ha. Shrek beni öldür hadi. Shrek beni öldür. Etrafı göremiyorum saçma sapan diye. Hadi ben oradan gitmem ki. Ben oraya gitmem. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Daha demin birazcık ses gitmiş. Arkadaşlar burada Shrek'in içeceği var. Arkadaşlar Shrek Juice yazıyor üstünde Shrek'in. Shrek ne? Shrek topu mu? Hatta he. Arkadaşlar kafein oranı %10'muş. Özel içeceğiymiş. Shrek gene bakın bir yere kapattı. Lan ne oluyor? Hayır arkadaşlar, herhalde benim karakter cennete gitti. Bakın değişik şeyler geldi. Kendimi çok güçlü hissediyorum diyor.
Ha, burada bir tane. Aa, demir yamulttum. Aa, demir kendiliğinden yamuldu. Kar? Kar yok. Ona kar diyeceğim ben de onun ismi. Ya niye demiyorum ben? Ya niye demiyorum? Kendimi tekrar güçsüz hissediyorum yazıyor. Aa. Aa, bu ölmemiş miydi ya? Sen ölmemiş miydin? Biz senin cenazene geldik. Sen ölmemiştin, ölmemiş miydin? Biz senin cenazene geldik ya. İşte arkadaşlar ben daha onun demirini yamultamadım. Dedim gördüğünüz ne yazdım zaten. Kendimi çok güçlü hissediyorum yazdı. İşte o zaman karlı enerji çiçeği verelim. Belki o çıkar. İçmeyeceğim, elime alacağım yazıyordu. Ben buna tıkladım. Arkadaşlar üstünde ben bir yazı daha okumuştum bu arada. İlk kere içmek sağlığa faydasız diye. Al al al. Al kar. Al kar. Ne oluyor? Bir ses geliyor. Hayır hayır. İşte ben videoları seyrettim. Şu an arkamda Shrek var. Shrek geliyor. Hayır, Shrek peşimde. Hayır. Arkadaşlar bir de kaplumbağa gibi yukarı hareket ediyor. Şu an Shrek bence beni 100 kere yedi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Boşluk bir yere. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Anam. Shrek'in tipi mi yamulmuş? Bana mı öyle geliyor? Her şeyin tipi mi arkadaşlar? Arkadaşlar Gigachad. Arkadaşlar Gigachad vs Shrek. Bu ne biçim bir şey ya? Arkadaşlar bu karlı mı Gigachad mi? Bence kar. Bomba tom. Gigachad. Boom. Ne oluyor? Arkadaşlar burada oradaki şeyi ben koymadım. Arkadaşlar dünyanın en saçma korku oyunuydu. Çok saçmaydı yani. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bir tane daha böyle saçma bir oyun buldum. Onu da videosunu çekerim. Arkadaşlar son olarak like atın, yorum yazın. Ben sizin böyle saçma sapan oyunları sevdiğinizi öğreneyim. Videolarını çekeyim. Nasıl fikir? Tamam arkadaşlar görüşürüz.